Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, dersimize başlarken Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamd ediyor, Efendimiz'e salatü ve selam gönderiyor. Cümlenizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. İlk dersimizle birlikteyiz. Kısa bir dersin özetini çekmek istiyorum. Derse katılamayan veya katıldığı halde tekrar dersi izlemek isteyen arkadaşlar için faydalı olacağı ümidiyle ilk dersimizin kaydını oluşturalım. Bu dersimizde üç şeyden bahsedeceğiz. Daha doğrusu bahsettik derslerimizde. Dersin içeriğinden, dersin işlenişinden ve bir de dersteki kaynaklardan söz ettik. Dersin içeriği, dersimizde hadis usulünün doğuşu ve kaynaklarını ele alacağız. Bazı temel kavramları inceleyeceğiz. Hadis, sünnet, haber, eser, rivayet, ravi gibi bu kavramları alıp bunların geniş açıklamalarını yapacağız. Daha sonra rivayet diye bir bölüme giriş yapacağız. Burada rivayet adabı, rivayetin keyfiyeti, rivayetin sıfatı, rivayetin mahsulleri gibi bir kısım konuları ele alıp inceleyeceğiz. Daha sonra ravi başlıklı bir bölüme birlikte geçiş yapacağız. Burada ravinin tanımı, ravilerin tabakaları, özellikle sahabi ravileriyle alakalı bir kısım geniş açıklamalarda bulunacağız. Ravilerin tenkit edilmesi, cerh ve tadil kuralları, sonuçları, lafızları, bunlardan söz edeceğiz. Sonra mervi, rivayet aktarım demek, ravi aktarım yapan demektir. Mervi, bu aktarım neticesinde ortaya çıkmış olan ürün, yani taşınan şey. Tabi burada bizim hadis alanında taşınan Peygamber Efendimizin hadisleridir. Mervi'den kasıt Efendimizin sözü, fiili, takriri, ahlaki vasıflarıdır. Yani hadistir, yani sünnettir. Sünnet, hadis farklı bakışlarla, farklı açılardan yapılan değerlendirmelerle çeşitli sınıflara tabi tutulmuştur. İşte kabul ve red açısından makbul hadis, merdut hadis, kabul edilen, reddedilen, efendim ravi sayısı açısından Sahih hadis, zayıf hadis, hasen hadis, mevzu hadis diye sınıflandırılmıştır. Senedin müntehası açısından, yani söyleyeni açısından, kaynağı açısından hadisler kutsi hadis, merfu hadis, mevkuf hadis, maktu hadis diye sınıflara ayrılmıştır. Onlara bakacağız. Sıhhat açısından sahih hadis, zayıf hadis, hasen hadis, mevzu hadis. Taarruz açısından, yani birbiriyle çelişki olan, olmayan noktalardan hadisler incelenecek. Daha sonra hadis diye uydurulmuş sözler, bu uydurma sözlerin sebepleri, efendim onların uydurmaya tevessül edenlerin başvurdukları yöntemler, şekiller, uydurma hadisleri tanıma yolları, hadis uydurmanın zararları ve hadis uydurmaya karşı alınmış tedbirler, bunları inceleyeceğiz. Hadis okutma usulleri, yani hadisi kaç şekilde okutabiliriz, onlardan söz edeceğiz. Ve son olarak da hadis ilimleri. Hadisin kendisi bir ilim hüviyetine büründükten sonra daha sonraki süreçte gelişip yeni alt bilim dalları oluşmuştur. İşte fıkhul hadis, muhtelifül hadis, efendim, ilelül hadis, esbab-ı vurudil hadis, garibül hadis gibi alt ilim dalları, bunlardan kısa kısa açıklamalarla bahsedeceğiz. Evet, dersimizin işlenişiyle alakalı zaman zaman uzaktan dersler yapabiliriz. Genelde yüz yüze yapacağız. Eğer başarırsak kısa bir dersin özeti, özet kaydını da böyle çekim yapıp sizlerle paylaşmak istiyorum. En azından tekrar konuları incelemek, irdelemek açısından faydalı olur düşüncesiyle. Ders bilgi sistemi var biliyorsunuz. Ders bilgi sistemi bu salgın hastalık döneminde öğrendiğimiz efendim işlerden bir tanesi de ders bilgi sistemini kullanmak. Sizler de kendi şifrelerinizle ders bilgi sistemine giriş yapıyorsunuz. Oradan efendim dersi takip etmek mümkün. Ders bilgi sistemini aktif olarak kullanacağız. Mesela İlk hafta 26 Eylül 2 Ekim haftasına buraya ben ders bilgi sistemine bir kısım bilgiler yerleştirdim. Ders izlencesini koydum. Yani dönem içerisinde hangi hafta hangi konuyu işleyeceğimizle alakalı buradan bilgilere ulaşabiliriz. Bu konuları işleyeceğiz. Ayrıca ders bilgi sistemine efendim bu birinci dersimizin özetini koydum. Şu anda sistemde de açık olan. Bunu her zaman yapmaya çalışacağım. İnşallah başaracağız. Her ders öncesinde dersin bir özetini böyle Word ortamında efendim sizin istifadenize sunmuş olacağız. Yine dersimizle alakalı bazı kaynaklar size tanıtacağız. Onların efendim burada yer almasını sağlayacağız. Mesela bu dersimizle alakalı usul nedir? Efendim, İslam Ansiklopedisinden bunu efendim buraya koyduk. İşte müellif Abdullah Aydınlı ne yapmış? Usulü anlatmış. Burada fıkıhta usul, hadiste usul. Dersten önce dersle ilgili olan bu İslam Ansiklopedisi'nin bu maddesini okuyup derse gelirsek daha güzel olur. Yine hadis kelimesiyle alakalı burada verilen açıklamalar var. Bunları okuyup inşallah azami derecede dersten istifade etmeyi gerçekleştirmiş olacağız. Evet. DBS'yi kullanacağız. Oradan takip edelim. Size defter tutma ödevi veriyorum. Her bir öğrencimiz dönem içerisinde gerek burada paylaştığımız kaynaklardan, gerek ders özeti olarak paylaştığımız bu bilgilerden, gerek ders içerisinde sınıfta değindiğimiz konulardan ve ders kitabımızla yer alan hususlardan bir efendim bir özet, bir açıklama defterinize kaydetmenizi arzu ediyorum. Defterlerinizi de sene sonunda inceleyip bir not takdirinde bulunacağım ve notlarınızı da vize sınavlarına ilave edeceğim. Ders defteri hazırlamak mecbur değildir. Hazırlayanlara bir not olarak ödül verilecektir. Diğerlerine de bir not verilmeyecek.
Ders öncesi hazırlık yapmaya gayret edelim. Size yeni bir ödev olarak da Hadislerle İslam kitabını okumanızı öneriyorum değerli arkadaşlar. Hadislerle İslam, Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırlamış olduğu çok güzel bir eser. Hadislerle İslam'ın internet üzerinde de bir sitesi var. Şu anda o siteyi size tanıtıyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada içindekiler kısmı var. İçindekiler kısmından arzu ettiğimiz bir konuya ulaşabiliriz. Mesela bir konuda sohbet edeceksiniz, vaaz edeceksiniz, bir konuyu merak ediyorsunuz, araştıracaksınız. Ne olsun mesela? Takva olsun. Evet. Takva dedik. Farklı yere. Şöyle CTRL F yazıyorum. Takva. Evet, takva Allah'a karşı sorumluluk şuuru. Bu siteyi kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi takva konusuyla alakalı hemen bir hadis yer alıyor. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci hadis. Beş tane hadis. Burada hadislerin tercümeleri. Daha sonra da evet, geniş açıklamalar. Birkaç sayfa. Bu siteyi takip ederek efendim, bu konuyla alakalı bilgilerinizi gözden geçirebilirsiniz. Yenilerini ekleyebilirsiniz. Evet, Hadislerle İslam 7 cilt değerli arkadaşlar. Bir daha bakalım. 7 cilt. Her dönem bir cildini okursak 7 dönemde bitirmiş oluruz. Fakülteden mezun olunca da bir eseri tamamlamış olarak mezun olmuş oluruz. Bu eseri okumak bize çok şey kazandıracaktır. Sadece hadis değil, tefsir, fıkıh yani kelam, İslami konularda temel bilgileri belli bir düzeyde öğrenmiş olacağız. Okuma kabiliyetimiz, anlatma kabiliyetimiz gelişmiş olacak. Hatta bu Hadislerle İslam kitabını birkaç arkadaşla birlikte bir araya gelerek okusak, evde kardeşlerimizle, yurtta arkadaşlarım okusak çok güzel olur. Bizim de Lalapaşa Camii'nde böyle bir programımız var. Salı günü öğle namazı öncesinde başlıyoruz. Yarım saat 40 dakika önce ve namaz ezanla birlikte tamamlamış oluyoruz. Tekrar bu siteye bir daha girdik. Efendim, evet, giriş birinci bölüm yani birinci cilt. Buradan birinci ciltten başlayıp okuyabilirsiniz. Cilt cilt halinde de PDF hali de var. Onu nereden indiriyoruz? Hadislerle İslam PDF. Evet, şöyle bakalım. Mesela birinci cilt.
Bir indiremedik. Bir şifre istiyor. Sizler bu sistemi daha iyi kullanıyorsunuz. Daha önce direkt efendim girilebiliyordu. Şimdi farklı bir uygulama koymuşlar galiba. Bunu siz halledersiniz. Şimdi ders içerisinde ben fazla uğraşmak istemiyorum. Biraz zaman ayırıp uğraşmak gerekiyor. Evet, hadislerle İslam'ı inşallah okuyalım. Her hafta değerli arkadaşlar bir hadis de dersimizde okuyacağız. Bu hafta içinde bu hadis-i şerifi seçtik. Onu da okumuş olalım. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la tedhulul cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ve la tu'minu hatta tehabbu. Efendim, birbirinizi sevmedikçe de gerçek manada iman etmiş olamazsınız. Evvelen edüllüküm ala şeyin, size efendim bir konuda ilk önce bir rehberlik edeyim mi? Şuranın harekesiyle alakalı bir farklı mı okunuyor diye merak ettim. Şöyle hadisin harekeli kısmına ulaşalım internet üzerinden. Bakalım nasıl harekelenmiş. Evet. Evet, burada ela edüllüküm diye, yani size bir konuda rehberlik etmeyeyim mi? La edüllüküm etmiyorum. Ela etmeyeyim mi? Ala ma tuhibbune. Hadisin farklı varyantları var. Sahabe-i kiramda bela, evet, bize rehberlik et ya Resulallah diyorlar. Hazreti Peygamber de efşü selame beyneküm. Burada da farklı bir lafızla aktarılmış. Değerli arkadaşlar, hadisler mana ile de rivayet edildiğinden, yani sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz'i dinliyor, anlıyor, kavruyor. O anladığını, kavradığını kendi kelimeleriyle, Efendimizin kelimeleriyle aktarmış oluyor. Haliyle aktarırken böyle bazı farklılıklar olabiliyor. Rivayet bölümünü işlerken mana ile aktarım, lafız ile aktarım konusuna değineceğiz inşallah. Orada da ayrıntılı olarak bu konuyu inceleyeceğiz. Evet. Evvela edüllüküm ala şeyin, size bir konuda ilk olarak bir rehberlik edeyim. O da nedir? İzâ fealtumuhu tehabebtum. Yaptığınız zaman birbirinize muhabbetiniz olur. Efşü selame beyneküm. Aranızda selamı yayınız.
Evet, selam ihmal ettiğimiz konulardan. İlahiyat Fakültesi'nde öğrencilerimizle de karşılaştığımız zaman günaydın, hayırlı sabahlar, merhaba diye selamlaşan öğrencilerimiz var. Onlar da güzel tabii selamlaşma cümleleri. Fakat İslam'ın ortak dili, Peygamber Efendimizin bize öğrettiği selamlaşma biçimi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu bu şekildedir. Selamı bu şekilde yaygınlaştırmaya çalışalım. Evimize girerken, arkadaşlarımızla karşılaşırken her vesile selamı zikretmeye çalışalım. Evet, ders kitabı olarak bu kitabı takip edeceğiz. Onu da belirtmiş olalım. Bir kısım kaynaklardan söz edeceğiz. Ali Yardım, efendim, Hadis 1-2 diye bir eseri var. Bu kitap elinizde varsa yeni bir kitap almanıza gerek yok. Ansiklopedik Hadis Terimleri Sözlüğü Müşteba olur. Bu kitapta hadis usulüyle alakalı bilgiler içermektedir. İşte Selman Başaran, Mehmet Ali Sönmez, onların da böyle bir çalışması var. Hadis Usulü İsmail Lütfü Çakan, yani bugün dersimizde tanıtımını yaptığımız bu kitap. Kemal Sandıkçı geçen sene korona sürecinde vefat etti. Allah rahmet eylesin. Onun hazırlamış olduğu bir kaynak. Hadiste Tespit Yöntemi yine bir usul kitabı. Abdullah Aydın hocamızın eseri. Hadis İstılahları Sözlüğü. Bu kitap kütüphanemizde bulunursa güzel olur. İmkanı olan arkadaşlar bu kitabı temin etsinler. Bir ilahiyatçının kütüphanesinde olması gereken kitaplardan. Evet, Hadis Istılahları Sözlüğü. Şöyle internet üzerinden de bir gösterelim değerli arkadaşlar. Görseller. Evet, şu kitap. Hadis Istılahları Sözlüğü. Efendim, bu kitap fiyatı da 58.50'ymiş. İndirimli 31.50. Yani fiyatı uygun. Şimdi çocuklar liseye giriyorlar. Bu kaynak kitaplar filan hocalar öneriyor. Gidiyoruz almaya 150 lira, 200 lira. Yani bu kitaplar kadar da hacmi de yok. Çok pahalı. Buraya efendim bir dünya emek verilmiş. Gerçekten emeğin karşılığı değil. Kitaptaki engin birikimi biliyorum. Bunun için bunu söylüyorum. Uygun bir fiyat temin edelim inşallah. Evet değerli arkadaşlar. Burada bir de Teysir-u Mustalahil Hadis var. Değerli arkadaşlar, bu da Arapça bir kitap. Bunu da internetten indirebiliriz. Bir bakalım, deneyelim. Yapabilecek miyiz? Teysir-u Mustalahil Hadis. Şöyle sonuna bir de PDF. PDF'sini gördük. Tahmil Mustalahil Hadis diyor. Evet, buradan indirilebilir.
Evet. Oku diyor, araştır, tahmil, yükle. İşte gördüğünüz gibi indiriyor. Bu kitabı indirebiliriz. Ve bu Teysir-i Mustalahil Hadis eserini değerli arkadaşlar YouTube'dan bir hocamız güzel bir şekilde anlatıyor. Onu da göstermiş olalım. Oradan da takip edebiliriz. İnternetten kitabı indirebiliriz, satın alabiliriz ve kitabı oradan takip edebiliriz. Şuraya teysir dersleri yazayım. Teysir. Teysir Arapça yazıyor. Teysir Mustalahil Hadis dersleri. Evet. İşte bu hocamız efendim Fatih Kaya. Kaya. Şurada kaç tane var? 61 tane var. 61 derste bu konuyu işliyor. İşte haftada bir, iki video, üç video izleyerek kitabı da alırsak, takip ederek istifade ederiz. Hocamız bu işin uzmanı, gayet güzel. Buradan takip edebiliriz. Evet, bunu da bu şekilde göstermiş olduk. Değerli arkadaş, size kaynak olarak tanıtacağım bir de isham.org.tr. Efendim, bunu da Google'a İSHAM yazıyoruz. İSHAM, efendim, İslam'ı Araştırmalar Merkezi. Çokça istifade ederiz. Burada ilahiyat makaleler veri tabanı var. Buranın kendine ait bir arama motoru var. Mesela buraya arayacağınız konu ne arıyorsunuz? Tesettür diyelim. Tesettür açıyoruz. Efendim, tesettürün hikmetine dair. Atatürk kadın ve tesettür. Azimet ruhsat bağlamında tesettür. Böyle tesettürle alakalı hazırlanmış çalışmalara bakabiliyorsunuz. Yani merak ettin. Şurada bir de 10 tane göster, 50 tane göster. Yani 50 tane çalışmayı gösteriyor. Böylece araştırmak istediğiniz konuyla alakalı kaynaklara ulaşmış oluyorsunuz. İlahiyat alanında hocalarımızın hazırlamış olduğu makaleleri görmüş oluyorsunuz. Burada arama motoru isim üzerinden de aranabilir. Mesela dersinize gelen Recep Ertugay yazıyoruz. Efendim, Recep Hoca'nın burada makalelerine ulaşmış oluyoruz. Evet, hadisler ışığında suçlulara yaklaşım.
Efendim, Covid-19 koronavirüs salgını sürecinde yaşlıların bu şekilde şuraya tıkladığımız zaman PDF'si açılıyor ve ilgili makaleyi okuyabiliyoruz. Dersimize gelen hocalarımızın makalelerini okuyabiliriz. Mesela başka bir hocamızı yazalım. Dersimize kim geliyor? Bir sınıfta sormuştum. Mehmet Dağ geliyor demişlerdi. Bir bakalım. İSAM'a giriyoruz. İslam Araştırmalar Merkezi, İlahiyat Makaleler Veri Tabanı, Mehmet Dağ. Şuradaki onu da 50'ye çıkaralım. Evet, şurada Mehmet hocamızın makalelerini görüyoruz. Efendim, çokça makale var. 53 tane makale varmış. Evet arkadaşlar, tanıtacağımız kaynaklardan birisi de oydu. İSAM. Bir diğer tanıtacağımız kaynak İslam Ansiklopedisi. Yani İslam Ansiklopedisi de devasa bir eser. Ondan da çokça istifade edebilirsiniz. Şuradan İslam Ansiklopedisi yazdık. İşte gördüğünüz gibi İslam Ansiklopedisi'nin sitesi çıktı. Bunun da kendine ait bir arama motoru var. Şuraya yazıyoruz. Mesela ne yazıyoruz? Rivayet. Bizim hadiste işleyeceğimiz konulardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi rivayet çıktı. Efendim, Mehmet Efendioğlu hazırlamış. Rivayetle alakalı bir madde. Efendim, burada bilgilere ulaşıyoruz. Her ders öncesinde, her dersimizle alakalı işleyeceğimiz konuyu buradan araştırıp okuyabiliriz. Böylece kendimizi yetiştirmiş oluruz. Fakülteden boş olarak değil de hoş olarak efendim mezun olmayı başarmış oluruz. Hepimiz diplomamızı alacağız. Kimilerimiz dolu olarak, kimilerimiz de pişmanlıkla. İnşallah sizler kendinizi yetiştirerek mezun olmuş olursunuz. Burada bir başka kaynak Ulusal Tez Merkezi. Efendim, bu da YÖK'ün bir sayfası değerli arkadaşlar. YÖK Tez Merkezi. Evet, burada da bütün tezler yayınlanıyor. Buraya giriyorsunuz. Mesela ben kendi adımı daha önce aramışım. Tez adı, yazar adı, bul diyoruz. Evet, Recep Ertugay'ın hazırladığı tezler, sünnetinde şefkat, Hazreti Peygamber'in sünnetinde şefkat. Buradan efendim teze ulaşabilirsiniz. Yani hocanızın tezine, diğer hocalarınızın da çalışmalarına ulaşabilirsiniz. Evet. Bu şekilde.
Tabii indirme süreci biraz sürüyor. Evet, böylece tezi indirmiş olduk. Bu tezi okuyabilirsiniz. Tabii hocanın tezi olması şart değil. Efendim, evet. Herhangi araştırdığınız bir konu üzerine Recep Ertugay'ın efendim, bir başka tezi William Montgomery Watt'ın İslam'ın İman Esaslarına Bakışı ve Değerlendirmeler. Bu şekilde arkadaşlar Ulusal Tez Merkezi'ni de size tanıtmış oldum. Buradan istifade edebiliriz. Evet, Tecrid-i Sarih, Buhari'nin özeti olan bir kitap. O Türkçe'ye tercüme edilmiş. Onun da güzel bir sitesi var. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından hazırlanmış. Tecrid-i Sarih. Tecrid-i Sarih. Evet, şurası galiba. Bu satım yerini gösteriyor. Tecrid-i Sarih. Nasıl mı acaba? Yok. Böyle sayfa sayfa çevirip okuyabileceğiniz bir alandı. Fakat şu anda bulamadık. Tecrid-i Sarih'i bulamadık. Şimdi arayınca bulunmaz. Normalde böyle sayfa sayfa çevirip okuyabileceğiniz bir alan vardı. Evet. Burada başka kanallar da var. Bizim daha önce pandemi sürecinde işlediğimiz dersleri kaydettiğimiz bana ait de bir kanal var değerli arkadaşlar. Şuradan Recep Ertugay yazıyoruz ve efendim şey çıkıyor, sayfa çıkıyor. Şuradan tabii siz de bunları daha iyi bilirsiniz. Hadis derslerini arıyorum. Hadisleri, evet, hadis tarihi ve usulü dersleri.
Kaç? 18 tane kadar video var değerli arkadaşlar. Onu da o şekilde tanıtmış olduk. Dönem ödevi hadislerle İslam'ın birinci cildini okuyoruz. Riyazu Salihini de okuyabiliriz. Tecridi Sarihi de okuyabiliriz. Nübüvvet Aynasında Şefkat. O da değerli arkadaşlar benim doktora tezim Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından basıldı. Bu kitabı da okumanızı arzu ederim. Diyanet yayınlarından çıktı. Burada da onun bir tanıtımı var. Evet, onu da size duyurmuş olayım. Şefkatle alakalı hadislerin yorumlanmasından oluşan bir eser. Defterden bahsettim. Arapça dersi, işte o Teysir-i Mustalahil hadisi takip edebilirsiniz. Böylece bu haftaki dersimizle alakalı hususları tamamlamış olduk değerli arkadaşlar.